Konuşma hürriyetine malik değiliz. Dışarıda konuşamıyorsunuz, etrafta konuşamıyorsunuz. Hiç unutmam, İstanbul'da çok kalabalık bir kahvehaneye 3-5 arkadaş toplandık, dedi ki gidelim, orada gençler var. Kahve nasıl kalabalık, nasıl kumar oynuyorlar, nasıl içki içiyorlar, bira içiyorlar. Orada 3-5 kelime dini konuşma yapalım filan dedik. Tertipli, düzenli 5 arkadaş gittik. Kahvenin çeşitli yerlerine dağıldı arkadaşlar. Ben orta yere oturdum. İslam'dan konuşmaya başladım. Arkadaşlarımız sanki bizi tanımıyormuş gibi birisi oradan kalktı bir soru sordu. O oradan soru sordu. Cevaplar vermeye başladık. Öyle tatlı bir dini konuşma başladı ki kahvehanede. Herkes oyunu bıraktı, eğlenceyi bıraktı. Sükunetle o dersi, sohbeti dinlemeye başladı. Derken kahvenin ocakçısı geldi, sahibi geldi. Önünde parayla dolu bir önlük şıkır şıkır geldi karşımıza. Kardeşim dedi, nedir bu dedi. Hiç dedik, sohbet yapıyoruz. Dini konuşma yapıyoruz. Kardeşim dedi, dini konuşma yapacaksanız camiye gidin dedi. Burası kahve dedi. Kahvede Allah mallah olmaz dedi. Lütfen çıkın gidin buradan dedi. Ve bizi kovaladı. Kanunen zaten konuşamıyorsunuz. Emniyet müdüründen izin alacaksınız, savcılıktan kağıt alacaksınız. Yani dışarıda iki kelime konuşmak için bir sürü kanun engelleri var. İslam'ı anlatamıyoruz. Televizyona çıkıp 5 dakika konuşamıyoruz. İslam'ın şekline, İslami kıyafetlere meydan verilmiyor. Televizyonda bak her akşam görüyorsunuz, o hafızlara bile bir sarık ile cübbeyi çok görmüşler. Bari bir takke koyun kafalarına o hafızların ya. Müslümanlar görsün ki İslam var, sarık var, cübbe var, İslami kıyafet var, bir manevi hayat var. Aman Müslümanların haberi olmasın, görmesinler diye çırılçıplak bir artist gibi hafızlara Kur'an